Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hikmet. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte görmüş olduğunuz üzere burada artık sezon bitti. Evet, ve
Dükkanıma, yani yıldız dükkanıma
bir tane mega kutu,
bir tane de büyük kutu geldi arkadaşlar.
İlk başta size oranımı şöyle
Göstereyim arkadaşlar. Ee, efsane çıkma oranı
sıfır nokta sıfır dokuz yüz elli dokuz arkadaşlar. Bugün inşallah bir karakter çıktığını düşünüyorum arkadaşlar. Ee, aksesuar da çıkarsa
tek Şili'nin aksesuarı çıkacak. Ee, arkadaşlar biraz öyle birkaç tane maç yapacağız, hatta iki üç tane yapalım arkadaşlar. Ondan sonra büyük kutuyla mega kutuyu, yıldız dükkanını açacağız. O zaman hemen maçımıza geçelim. Arkadaşlar bu tarz videonun devamını istiyorsanız eğer aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Ee, yani bu tarz
videoları genelde siz çok seviyorsunuz. Yani görüntülenmemde e, bayağı fazla geliyor. Şimdi
şöyle bir tane kutuyu aldık arkadaşlar ilk başta. Şu kutuyu da alalım. Şu Rosa'yı sevdiğim için burada arkadaşlar bir de Rosa çok uygun karakter. O yüzden ben bir Rosa aldım. Mesela burada e, Rico da çok uygun ama ben Rico'yu birazdan alacağım.
oha, adamda Horus Bo var. Acaba Horus Bo bana yeni gelmişti. Acaba kim o? Ben şuraya bir şey yapacağım. Şuradaki kutuyu alayım. Hatta şu kutuyu da alayım arkadaşlar şöyle. Hop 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 hop. Şu kutuyu da alacağım. Hop aldım. Şu adamda Horus Bo var. Çok güzel bir kostüm o ya. Dynamite çık. Dynamite öldür. Öldürmek istemedim valla.
Şimdi e,
Aha, Koltuğdan hasar aldı. Ben o zaman bu Daryl'a şurada bir hücum yaptım mı? Güzel. Daryl'ı öldürdüm. Her sekiz tane tek öldürdüm. Ya geri zekalı. Dynamite. Arkadaşlar ben bu oynayacağım ama ha. Ya yürü git kardeşim, uğraşma benimle. Git der aynen. Daryl git onu öldür. Daryl git onu öldür. Gel oğlum. Adam kaçtı ya. Sen gel lan bakayım buraya Dynamite. Dodge'ların ustası. Görüşürüz Dynamite. Evet arkadaşlar, bir maç daha yapalım. O maçtan sonra hemen bu
Yıldız dükkanındaki mega kutuyu
size size söz veriyorum. Ama arkadaşlar bir de ona e, açacağız ya. Arkadaşlar ben ondan önce e, dili Japonya yapacağım. Hatta Türkçe kalsın ya. Türkçe, dilimiz Türkçe kalsın. Türkçe zaten, tamam.
Türkçe
Kalsın. Arkadaşlar inşallah güzel Arkadaşlar onların karakterleri
Size birazdan göstereceğim arkadaşlar. Daha çok olmayan karakterlerim var.
yani iki tane destansın bir tane gizemli var arkadaşlar zaten oyunda. Ve abim ama bu çok değil.
Uzaktan sık yani uzak
Yani tam yakından sıkmadı ki arkadaşlar bana.
bilmiyorum. O zaman arkadaşlar bir maç, yani bir maç daha kazanacağım arkadaşlar. Ondan sonra ben burada ne alsam? Hmm. Ben burada Nita alacağım. Evet, ben burada Nita'nın kendime çok güveniyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, devam. Evet. Şimdi. Allah'ım inşallah karakter çıkar arkadaşlar. Çok
Karakter çıkması çok istiyorum çünkü daha çok kötü yani daha az karakterim var. Mesela e, birçok kişi fazla karakter mesela Chester Suzer'in bir tane mega kutusundan iyi yazmıştı. Ona hem Frank hem de Piper çıkmıştı ya Piper. Arkadaşlar daha e, de, daha gizemli şey daha e, süper enderlerimin daha Daryl'la Jack'i yokken onlar çıktı. Çok şaşırmıştım arkadaşlar o gün. İşte o gün babam sağ olsun telefonumu yaptırmıştı. Mesela ben bu Frank'i alırım. Ben şu adamı uzaktan biraz sıkayım. Aman tam da ultisi olacak. Sonra ben arkadaşlar ben bu adamı ultisi doldurmayacağım. Arkadaşlar ben şu an bu krala biraz sataşmak istemiyorum. Ya oğlum uğraşmayın lan benimle. Ya yok artık.
Ya bunu sen ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar ben o zaman gideyim hemen sizlerle birlikte mega kutularımızı ve büyük kutumuzu açalım arkadaşlar. Arkadaşlar ne olur dua edin. Bakın burada şuradan bir tane yer ya da bir bir çıksın. Ondan karakterlerimi göstereyim arkadaşlar. Şu an sizlere yanlış yere tıkladım. Hı. Bakın. Video yok, Pam yok. E, ondan sonra bir yok, Mortis yok arkadaşlar. Olmayan karakterimi şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Yavaş yavaş size şöyle indireyim. Sport istiyorum arkadaşlar. Mesela arkadaşlar ben e, gizemliden en çok mister P istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz az önce gittik bir tane boya öldük. Yani maalesef gittik bir tane boya öldük.
Arkadaşlar ee, biraz biraz oldu. Arkadaşlar hemen çok var. Güzel oldu. Bak nasıl doldurayım valla ilaç yerine öldürdüler. Arkadaşlar yine çıktı. Bakayım yapma. Köylü koşun.
Biraz zor. Oo, adam çok fazla zor. Ben tokat be. Hadi be, ölmedi.
Arkadaşlar kazandık. Ve arkadaşlar bu sefer az önce size söz verdiğim gibi şu an arkadaşlar mega kutuyla büyük kutu açacağım. Arkadaşlar içinden inşallah bir efsane çıkar diyecektim ve sezon sona erdi yazdı. Oo, ben bayağı fazla karakterimi kasmışım ya maşallah. Oho arkadaşlar ama bayağı fazla kupa düştük. Ne yapalım arkadaşlar, sağlık olsun. O zaman o zaman arkadaşlar hemen buradaki kutularımı açıyorum arkadaşlar. Dua edin ne olur karakter çıksın arkadaşlar. İlk başta ben mega kutudan başlayacağım çünkü e, şansım daha da fazla artsın diye. Bastım arkadaşlar. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Arkadaşlar beş yazdı ve maalesef karakter çıkmadı. beş elmas geldi. Şuradaki büyük kutuyu açalım. altmış üç altı, yani hiçbir şey çıkmadı. altı elmas çıktı bunlardan. Kutularımızı açalım arkadaşlar hemen. Buradan üç elmas çıktı arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben buradan anında ee, şeyi Nita'yı arkadaşlar sekiz seviye yaptım arkadaşlar. Artık Nita daha da güçlü bir karakter oldu. Ben arkadaşlar e, zaten karakter çıkacağını pek fazla, pek fazla ümitli değilim. Ama dediğim gibi çıksaydı çok daha güzel olabilirdi her şey. E, şimdi çünkü hayallerim çok fazlaydı. İnşallah karakter çıkar diye düşünüyordum. Maalesef çıkmadı arkadaşlar. Sağlık olsun. Yani bugün çıkmadı. Bir sonrakinden çıkacak inşallah. E, videomu beğendiyseniz arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Ve son olarak bir tane şansıma bakmak istiyorum. dokuz yüz elli dokuz hala. sıfır nokta dokuz yüz elli dokuz. Ne yapalım arkadaşlar? Sağlık olsun. Ne yapalım? Bir dahakine çıkacak inşallah. Ya da artık daha da fazla kutu biriktire biriktire açacağız arkadaşlar. Ve ondan çıkacak. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.